Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte kupa kasmaya devam edeceğiz. Uzun bir aradan sonra ilk defa bu kadar uzun süre video atmadım ve oyuna çok fazla girmedim. İsteksizlik vardı içimde ama şu an yavaş yavaş onu kırmaya başladım. Sıralamamda şu anda 174 Kraliyet Devi ile oynuyorum. Boşlukla birlikte kullanacağız. Hemen başlayalım. Ufak bir duyuru için videoyu bölüyorum. BTK Game'in kendi sitesinde BTK Box kısmında Elmas Peslet'e bir indirim gelmiş. Sezon sonuna kadar geçerli. Hemen şöyle göstereyim sizlere. 480 TL'den 360 TL'ye inmiş. Hem de güvenilir bir site. Ben de buradan alıyorum. Eğer isterseniz buradan satın alabilirsiniz. Bir haftalık süresi var. Şimdi hemen videoya devam edelim. Evet, rakibimizi de bulduk. Kozmik diyebiliriz sanırım. Şimdi bakalım. Bayağıdır video çekmiyorum. Buna da alışık değilim. Yani konuşamayabilirim bu videoda. Daha bugünün başında ben 2500 kupadaydım bu arada. Ya böyle aslında gün içinde video çekmeyi deniyor muydum? Deniyordum. Ama mesela eskisi kadar zorlayamıyordum. Bir maç yapıyorum. Diyelim yenilirsem hemen bırakıyorum. Zaten böyle zoraki oynuyormuş gibi hissediyordum kendimi. O yüzden de video atamıyordum maalesef. Evet, bunu tahmin etmiştim ama yapacak bir şey yok. Umarım ölürler. Eyvah eyvah. Çok erken bastın. En azından tomruğum elimde. Ufak bir hasar alabiliriz ama yapacak bir şey yok. Böyle herhangi bir hatam olursa da kusura bakmayın. Yani böyle oyunu kötü oynadığımı hissetmeye de başladım. O yüzden bundan sonra sıkı sıkıya sarılacağız oyuna. Her günde video atacağım. İster kupa videosu, ister farklı bir mücadele videosu. Boş bırakmayacağım buraları diye düşünüyorum. Umarım yine salmayız buraları. Bir şey atacak mısın? O yanlış attım, güzel. Minyon sürüsü olması birazcık sıkıntı. Çünkü alev topum yok. Bir tane de vurmadık. Tüh. Onları oyalayacağım. Şöyle terse doğru gelsinler. Tamam, fena değiliz aslında. Sürüye dikkat edelim. Onun haricinde çok da bir sıkıntı yok. Kraliyet devi burada atılmaz çünkü minyon sürüsü var. Tamam, beklemeliyiz. Aslında bunlara da bir şey atmaya gerek yok. O yüzden şöyle bir tomruk çevirelim. Onlar en fazla bir tane şöyle bir kraliyet devi atalım. Fena değiliz şu anda. Okçuları evet. Ona bir şey atmayalım şimdi, korur falan. Elimizdeki büyücü de gider. Aynen öyle. Şöyle alalım hayaletle. Bir atak denemesi yapabilirim de büyücümün dönmesi lazım. Tamam, çok güzel. Şöyle arkadan çıkalım. Onları atması güzel oldu. İksir kaybı. Sen şöyle dur bakalım. Umarım iskeletlere vurmazsın. Bir tanesine vurdun. Bak orada iki tane iskelet havanı oyaladı. Tamam, şöyle gel.
Büyücü de atmam lazım. Şöyle bir tomruk. Okçuyu alsak oradan. Ah be, yetişmedi okçuya. Tamam, bir tane vurduk en azından. Kraliyet devi yetişir mi? Yetişmez ya, tüh. Tamam, güzel. Al onları büyücü. Şimdi attım. Bir tane daha büyücüm elimde. Şöyle gönderdim. Atmıyor sürüsünü. Ah be. Şu an biraz vuracağız da o büyücü hiç çalışmayacak. Okçulara vursana ya. Sanki daha yakında gibiydiler. Ama bayağı vurduk. Tamam, bir iki tane daha vursak zaten maçı kazandık. Eyvah. Şöyle gel, hiç sorun yok. Çok rahat savunabilirim. Büyücü kullanmaya bile gerek yok. Şimdi bir tane daha kraliyet devi atacağım ama hemen arkasına büyücü atmam lazım. Minyon sürüsü gelmedi bu arada. Tamam, şöyle. Bir de tomruk. Kraliyet devi vur artık. Bir tane daha. İşte bu. Güzel maçtı. Hemen bir sonraki maça geçelim. Evet, ikinci rakibimizi bulduk. Bu arkadaş bende ekliydi sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, bu da onun belirtisi galiba. Ama maçı salmayacağız tabii ki. Nereden ekledik onu da hatırlamıyorum. Sanırım bir turnuvada karşılaşmıştık. Tazı oynadığını hatırlıyordum ama şövalye ile başladı. Demek ki farklı bir deste oynuyor. O atıcı geldiyse hemen şöyle tersten bir saldıralım. Çünkü atıcıyı durdurabilecek çok da kartımız yok. O birazcık defans yapmaya uğraşsın. Elektrodev olabilir. Evet, bunu beklemiyordum. Güzel, kasırgayı yanlış attı. Oduncusu da var. Demek ki işler birazcık sıkıntı. Oduncu balon olabilir. Hatta bence garanti o. Şu an dondurma ihtimali var. O yüzden boşluk tutuyorum. Tamam, dondurmadı. İyi, fena değil. Burada tek yapmamız gereken boşluğu sadece balona atmak. Yani arkasındaki kartları durdurup balonu boşlukla alacağız. Sonrasında maç bizim. Tabii umarım böyle olur. Şöyle bir tomruk atalım. Büyücü de çok önemli. Tek hava kartımız büyücü. Onu da korumamız lazım. Şimdi tersten saldırmak mantıksız çünkü zaten 1000'e kadar düşürdük. Şöyle büyücüyü çıkartacağım. Balıkçıyla burada atıcıyı çekebilirsem güzel olur. Şövalyeyi de alalım şöyle. Bir kasırga atacak bence de umarım alamaz. Tamam, çek onu. Çok güzel. Bir tane daha vurma. Ah be. Kuleye de vurdu ama şu an ne yapacaksın? Aldık kuleyi. Çok güzel. O cehennem ejderine bir şey atmayacağım.
Zaten kuleyi aldık. Buradan sonra bir kule bile vermememiz lazım. Kule takası olursa bizim şansımız kalmayabilir. Mesela şöyle yapıyorum ve balon tek başına kaldığı zaman boşluk. Çok da güzel oldu. Şöyle bir büyücü atalım. Sen gel böyle. Aman diyeyim. Aa güzel. Bizim kule cehennem ejderi'ne vuruyormuş. Şövalye vursaydı bayağı sıkıntı yaşardık. Evet, şu an mecburen şöyle üstüne atacağım ki. Tamam, güzel. Cehennem ejderi yanında gözüküyordu ama boşluk sadece balona vurdu. Bu da bizim şansımız olsun. Şansı bir kere de bizden yana ve maçı kazandık muhtemelen. Buradan sonra da çeviremez. Güzel. Bayağı güzel oynadık. Çok fazla güzel dedim ama. 10 saniye kaldı. Sen hala saldıracak mısın? Tamam, kazandık. Kupası da bizden bayağı yüksek. Bakalım kaç kupa alacağız. Şöyle en az bir 35-36 kupa verirsen 35 kupa, tamam. Bir sonraki maça geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Jota. Köstebek destesi oynuyor. Hiç sevmiyorum buna karşı oynamayı. Ya oynadığımız son iki maçta kazandım da. Sürekli aynı hamleler. Hiç zevkli geçmiyor maç. Ve böyle çok da iyi oynayamıyorum. Elim ayağıma dolaşıyor bir yerden sonra. Şöyle hızlı bir atak yapalım. Kulesini tam hatırlamıyorum ne oynuyordu. Hem goblin hem iskeleti var. Tamam, şu an bayağı vuracağız aslında. Kulesi elinde mi değildi, niye döndürmedi bilmiyorum. Çok da agresif geliyor. Bak ya, o goblin nasıl vurdu oradan? Çok saçma. Bir anda köstebek gelebilir, onu bekliyorum da. Acaba büyük büyüsü var mı? Şimdi büyücüyü göndereceğim. İki kere oynamış olsak da hatırlamıyorum ne oynadığını. Çünkü köstebek destesi çok fazla var bu metada. Herkes kullanıyor. Büyülü okçun var, ona zaten eminim de. Kökten atma şu anda. Boşluk da elimde. Evet, şöyle atalım. Ama güzel taktik. Benim boşluk bir işe yaramadı. Şimdi aslında buna tek yerden saldırırsak muhtemelen felaketi geçemeyiz. Çünkü hep koruyacak felaketi boşluktan. O yüzden çift taraflı saldırmalıyız. Bunun için de 2x'i bekleyeceğiz. Şimdilik defansta kalalım. Galiba rakip de defansta kalmayı seçti. Sen niye kart atmıyorsun? Tamam. Büyücüyle başlayalım. Ya, hayalet sürekli elimizde olsun. Köstebek gelene kadar. Şöyle balıkçıyla çekeceğim onu. Umarım bir şey atmazsın. Attın. Ha gayret. Saldırıyorum artık. Tamam. Atmaya gerek yok. Buradan bence vuramayız da.
Ama o şeyi alsaydık iyiydi. Şu an bize sıkıntı çıkartacak. Hemen büyücüyle tutalım. Tamam, güzel. O bir anda kulede patlayabiliyor. Çok tehlikeli bir kart. Şöyle boşluk atalım. Tomrukla onu alabilirim. Son bir atağını daha savunup sonrasında tersten çıkalım. Şöyle hayaleti gönderdim. Çok defansif oynadığı için bir anda saldıramıyorum da. Balıkçı gitme balıkçı. Yapma. Oğlum nereye gittin? Büyülü okçuyu iyi güzel aldık. Tamam, büyücü onu da halletsin. O balıkçıya gerek yokmuş galiba da. Attık bir kere. Tamam, çek büyülü okçuyu, çekemedin. Köstebek gelir mi artık? Bir saldırman lazım. Tamam, şöyle tomruk. Böyle dememiştim ama olsun. Aman diyeyim, patlama kulede. İyi güzel. Evet, artık benim tersten çıkmam lazım. Yoksa sürekli defansta kalırsak kaybederiz. Rakip güzel saldırıyor. Bak şu an köstebek atarsan işime gelir aslında. Çünkü defans yapman gerekiyor. İksirin kalmaz. Sen gel bakayım şöyle bak. Şunu yapmasan dünya daha güzel bir yer. Hadi balıkçı. Ha gayret oğlum. Maç bitti sen çekene kadar. Bir tane daha şey döner mi bana bilmiyorum. Felaketi yetişmemiş ama kasırgası var tabii. Çok rahat savundu. Sen kulede patlamazsın. Tamam güzel. Şöyle bir tomruk. Balıkçı çek artık şunu. Nasıl oldu ben de anlamadım ama çok fazla hasar aldık. Şöyle bir kraliyet devi atalım. Hemen bir de balıkçı. Çek onu artık. Tamam. Ya şu kraliyet devi bir kuleye vurabilse neler yapacak da. 35 saniyemiz var. Arkadan çıkamayız artık. Atak yapmamız lazım. Büyülü okçu da gelebilir. Dikkat. Aa güzel. Şöyle köprüden attım ki büyülü okçu gelmesin. Sen dur. Tamam tomruk. Artık kuleye atmak zorundayım. Yoksa sıkıntı, daha da vuramayız herhalde. Hemen köprüden atıyorum. Defans yapmak zorunda kalsın. Şöyle dur. Aman aman gitti o da. Tomruk.
Boşluk vur. Bir tane daha. İşte bu. Vallahi adama helal olsun. Güzel oynadı. Ben kötü oynadım bence. Yani felaketi geçemedik ama daha iyi oynayabilirdik. 27 canla kazandık. 28'de kupa aldık. Güzel oldu. Videomuzun da sonuna geldik. Uzun bir aradan sonra yani iyi bir video çıkartmaya çalıştım. Umarım keyif almışsınızdır. 113. olmuşum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.